Vrei să mănânci ceva?
Uită-te la Cosmina, Cosmin.
Tabii bayrama günler kaldı. Otellerimiz neredeyse yüzde doksanı bayram için hazırlandı. Kısmen kış döneminde açık olanlar vardı. Onlar zaten hazırdı. Yani bayrama Çeşme tamamen yirmi sekiz bin yatağıyla, otuz bin yatağıyla diyebiliriz, bayramı karşılıyor. Tabii bayramla birlikte de misafirlerini karşılamak istiyor, sezonu başlatmak istiyor. Dolayısıyla biz bayramı iki yıldır özledik. Yapamadığımız iki yıldır pandemi nedeniyle bayramı artık bu defa güzel bir şekilde karşılamak ve misafirlerimizi ağırlamak istiyoruz. Çeşme'de sezon genelde on dokuz Mayıs'ta açılır. Fakat bu dönemde bayram öne çekildiği için biz bayramla birlikte yaz sezonunu açmayı düşünüyoruz ve tüm çalışmalarımızı da bu tarihe, bayrama entegre ettik. Ocak-Şubat ayında erken rezervasyonlarda önemli bir hareket vardı. Bunu Mart'ta da gördük. Fakat bayramla birlikte erken rezervasyonlarda kısa bir durgunluk dönemine girdik. Bu da biraz savaş etkili, birazcık da tabii Antalya turizmin işte başkenti diyoruz. Orada bir milyonun üstünde yatak var. Dolayısıyla biraz Rusya ve Ukrayna olumsuzluklarıyla ilgili lokal iç piyasaya yöneldi Antalya. Kampanyalar düzenlenmeye başladı. Biraz bu konuda e, beklediğimizi göremiyoruz şu anda bayramda. Fakat buna rağmen yine doluluklarımız şu anda yüzde yetmişlere ulaşmış durumda. Bu haftayı da dahil edersek ki şu anda bayram doluluklarıyla ilgili rezervasyonlarımız devam ediyor. E, sanırım biz yüzde seksen, yüzde doksan doluluğa ulaşmış olacağız e, bayramla birlikte. Bir bayramda ki hatırlıyorum çok dolduk, çok çok dolduk. Overbooking'e girdik. Yani neredeyse çifte rezervasyona girdik. Artık yerimiz kalmadı. Hatta Seferihisar Gümüldür'e dahi aktarımda bulunmuştuk ve o zaman işte sizler gibi basın ve yayın grubuna lütfen artık Çeşme misafir kabul edemiyor. Tüm oteller doldu. Onları mağdur etmek istemiyoruz. Bayram sonu bekliyoruz diye bir anons etmiştik. Biz bayram, yani bayramları bu şekilde karşıladık. Hep dolu dolu karşıladık. İnşallah yine mahcup olmayız. Bu bayramda o doluluklara ulaşamasak da, gelmeyin diyecek kadar doluluğa ulaşmasak da yine yüzde seksen, yüzde doksan zaten beklentimiz de bunun üstünde değil, doluluklara ulaşırız diye düşünüyoruz. Yani Çeşme'nin yazlık nüfusu da eğer bayramda kısmen gelirse biz bayramda yaklaşık yüz yüz elli bin kişiyi Çeşme'de ağırlamış oluruz ki sanırım bu hedefi yakalayacağızdır. E, turizm camiası olarak, turizm sektörü olaraktan fiyatlarımızı haftalık güncellemiyoruz. Yani şu anda arz ettiğimiz ve şu anda e, yayında olan fiyatlarımız Ocak-Şubat ayında belirlenen fiyatlar. Hatta iki bin yirmi bir yılının son aylarında belirlenen fiyatları kullanıyoruz. Hiçbir şekilde gıda fiyatları gibi ve diğer girdilerimiz gibi, enerji fiyatları gibi böyle haftalık fiyat belirlemiyoruz. O fiyatları kullanıyoruz. Hemen aktarayım. Yani Çeşme'de bayramda tatil yapmanın fiyatı ne olur diye. Üç gün kalan bir misafirimizi düşünürsek, eğer bu üç gün kalan kişi iki, iki kişi, hatta altı yaşında da bir çocuğu koyarsak üç bin lira civarında e, butik otellerimiz diye tabir ettiğimiz nitelikli yine Alaçatı ve diğer bölgelerimizdeki otellerde kalabilirler. üç gece kahvaltı dahil üç bin T L'ye. dört yıldızlı, beş yıldızlı otellere geçiş yapmayı düşünüp orada da yarım pansiyon kalmayı düşünen konuklarımız söz konusu olursa da bunun fiyatı da iki bin beş yüz liradan başlıyor. üç bin beş yüz, dört bin, hatta beş bin liraya kadar fiyatlarımız var.
Eee, Mayıs ayı bizim bu bölgedeki otellerimiz için en yoğun başladığımız sezona dönemler, hazırlığımızı yapıyoruz. Bu tabii bayrama denk gelmesi harikulade bir zamanlama oldu. Eee, bütün oteller tamamı tahmin ediyorum dolu dolu girecekler sezona. Çeşme bölgemizde de şu anda rezervasyon hareketliliği fena değil, güzel gidiyor. Yani çok, eee, hareketli olduğunu söyleyemesek de yine de güzel gidiyor. Ama sezon genelini konuşursak sezon geneli şu anda görünen çok iyi. Yani geçen senenin çok çok üstünde inanılmaz güzel bir sezon görünüyor. Kışın rezervasyon yapanlar tabii ki bir takım indirimlerden daha güzel faydalanıyorlar. O sebeple hala hazırda devam eden erken rezervasyondan faydalanmalarını şiddetle öneriyoruz.
Știu, de-aia am dat și aia intrat roșie și ea pe spate.